Arkadaşlar, Video Montaj kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere defterler tanıtacağım. Çok vid Ay, çok defterim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin on altıdan kalma bir defter şöyle. Arkasında şunlar yazıyor. En başında da hangi gün kandil falan <clears throat> olduğunu, Ramazan ne zaman olduğunu söylüyor. Bunu geçelim. Bir, bildiğiniz not defteri. Bu gördüğünüz gibi şuradaki. Sizlere göstermek için. Arkadaşlar siz videoyu durdurup şöyle bakabilirsiniz. Dur. Hızlı geçmek istiyorum. Arkadaşlar ben bunu sizlere teker teker göstereceğim. Bu sayfa bomboş. İşte arkadaşlar ben bunları satın aldım. Bir tane dergide çıkıyor. Bilim Çocuk. Ve yine not defteri. Aynısı.
Defter. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi.